Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Böyle aslında sizleri de merak ettim. Tabii biraz da özledik yani, ne yalan söyleyeyim. Bayağıdır video çekmedim arkadaşlar. Bakmadım da yani, hani bir aya yaklaştık herhalde, bilmiyorum. Sizlere de şöyle hem bir selam vereyim dedim. Nasılsınız diye de böyle sormak istedim tabii ki. Ben de durumlar nasıl, neler yaptım biraz böyle sizlere tabii ki özetle anlatayım isterim. Biliyorsunuz arkadaşlar, hani tabii Allah kimseye dermansız dert vermesin. Pek böyle şey değil tabii ama işte hani biliyorsunuz bir kızım ameliyat geçirmişti işte. Bademcik ameliyatı. Ondan sonra da işte bir süreç, ondan sonraki bir evre falan derken arkadaşlar biraz tabii ki kafa yorgunluğu oldu. Yani yıprandık aslında hani. Ama her zaman dediğimiz gibi Allah dermansız dert vermesin arkadaşlar. Sukulentlerim böyle genel olarak iyi durumdalar hani çürüme konusunda diyeyim. Tabii ki kışın olduğu böyle formlarda, güzelliklerde değiller tabii ki. Yani ama genel olarak sağlıkları iyi. Sonbaharı bekliyoruz. Hepimiz öyleyiz. Hepimiz sonbaharı bekliyoruz arkadaşlar. Şöyle biraz yani hani biraz kabuğuma çekildim diyebilirim. Bir de havaların sıcaklığı. Ben de bir de migren var arkadaşlar. Böyle sıcaklarla falan çok böyle bitkin kalıyorum aslında. Yani bilmiyorum biraz. O yüzden böyle pek böyle içimden gelmedi. Biraz kendi kabuğuma çekildim. Enerjim yoktu yani. Bu şekilde böyle bir süreç geçirdik. İyi kötü. Buralarda bu mermerde olanları güzelce bir suladım. Dün akşam sadece şurada en dipte olan arkadaşlar putki hariç. Onları böyle onu bıraktım ve diğerlerinin hepsini suladım. Tabii güzel güzel sulama yapmaya, yani depolamaya başlamışlar. Bunları görebiliyorum. Buraları işte temizledim. Ondan sonra sulamalarını yaptım. Camını sil, tülünü as derken arkadaşlar bana da böyle bir video çekme isteği geldi vallahi. Dedim hem de arkadaşlarıma buradan bir selam vereyim istedim. Bu şekilde yazın tozu, toprağı yani hiç bitmiyor arkadaşlar. Yağmur da yoktu tabii ki. Aslında şu askıda olanlarımı sulamadım. Onları da bu akşam inşallah sulayacağım. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Her yer kuru yaprak, sukulentler susuz buradakiler. Ben bunları nereden baksanız bir şuralarda ne olmuş diye gözüme çarptı. Yaprak mı döküyor? İş bakayım, bir kontrol edeceğim.
Bayağıdır bir sulama yapmadım tabii ki. Bayağı böyle bir geçen haftalarda biraz yağmur yağmıştı. Dedim biraz hani güç toplarlar. Hemen bu filelerini açmıştım. Tabii su yeterli gelmedi, yağmur suyu. Çünkü çok kurular ve çok susuzlar. O yüzden güçlerini toplayamamışlar. Allah'ım şurada depride yapraklar ya kuruyan yapraklar büyük ihtimal inşallah. Öyle dileyim. Onlar bir dökülüyor. Bakın arkadaşlar, hep güneş görmelerinden dolayı oluyor böyle kararmalar. Yaprakları yakıyor. Yo yo, çok şükür bir şey yok. Sadece o kuruyan yapraklar, hani suyu çekilmiş olan yapraklar aslında kendini hep bırakmış. Görün bakın. Bunları da inşallah bu akşam doya doya sularım. Biraz böyle çarşamba günü esinti falan olacak. Öyle gördüm. Bakalım. Şunların kışınki haline bakın. Bir de şimdiki haline bakın vallahi. Şöyle bayağı bir yapraklar kurutmuşlar. Ya aslında bunları böyle işte dediğim gibi yerim olsa böyle biraz daha böyle aydınlık olan bir yere taşırım da arkadaşlar yer yok. Mesela kızımın odasındakiler, suladım onları da. Yani maşallah çok güzel oldular. Ama burada güneş olduğu için güneş bunların enerjisini hep düşürüyor haliyle. Yaprak kurutuyor, bitkin bırakıyor. Böyle problemlerle karşılaşıyoruz. Yazın tabii ki bir de böyle sulama konusu çok önemli oluyor arkadaşlar. Özellikle de konum olarak, iklim olarak biraz böyle sıkıntılı bir yeriniz varsa bu süreç tabii ki sukulentlerimizi daha da yoruyor tabii ki. Böyle sulama konusunda aslında şöyle kısaca bir şey söylemek istiyorum. Hani böyle biliyorsunuz arkadaşlar, hepimizin iklimi, konumu, iklimi aynı olsa bile konumu farklılık gösterebiliyor. Ve böyle hani çok gereksiz yere bazen böyle kızıyorum aslında. Hani böyle yaptığımız, söylediğimiz şeyleri eleştirmek veya da muhalefet olmak için böyle konuşmalar, yazmalar falan görüyorum böyle hani. Pek hoşuma gitmiyor. Yani biz keyfimizden su vermiyor değiliz tabii ki. Yani şimdi su, böyle bana yazanlar da oluyor. Sulama yapıyorum. Bir iki gün içinde bir bakıyorum sulama yaptıklarımın hepsinde çürüme oluyor gibi durumlarla hani karşılaşılıyor. Bunun sebebi şu arkadaşlar. Yani ben öyle düşünüyorum. Şu kuru yaprakları bir bırakayım. Şöyle güzel bir konumu olanlar mesela nasıl diyeyim arkadaşlar, yazın ne bileyim sıcağını, nemini böyle tolere ettiren veya da hani Etkisini azaltan böyle konumda olanlar olabiliyor tabii haliyle yani. Böyle nasıl diyeyim? Mesela benim hem alçak bir kesim hem ikinci kattayım arkadaşlar mesela. Yani yokuşun aşağı kısmında kalıyorum, öyle diyeyim size aslında. Yani şu sokakların ve benim şu sol tarafımdaki işte sokaklarım hep yokuşa doğru çıkıyor. Ben yokuşun altında kalıyorum yani aslında, kısaca öyle söyleyeyim. Bu bile etken aslında, kuruması, işte kuruma hızı gibi nedenlerden dolayı bir etken. Hani mesela şöyle de oluyor. Terasta olanlar veya da hani bahçeli bir yerde oturanlar, yüksek bir konumda oturanlar, rüzgarı böyle çok güzel olanlar, esintisi yazın bile devam edenlerin tabii ki toprak kuruma hızı benimkiyle bir olmayacak. Yani benim gibi böyle hani işte ne bileyim balkonda, camda, konum olarak işte böyle konumlarda olanların kuruma hızı tabii ki daha yavaş olacaktır. Ve bu benim sulama hızımı, süremi de uzatacaktır. Yani bunları biraz göze alarak sulama yapmanızı ve ne bileyim düşünmenizi, yorum yapmanızı tavsiye edeceğim bir başkasına, sadece benim için değil. Yani evet, toprağım kurumuş gördüğünüz gibi. Bitkilerim su istiyor ama ben yazın bendeki konumumdaki şu etkenleri de düşünmek durumundayım. Şimdi burası öğlen güneşi konumu. Biliyorsunuz zaten beni uzun süredir izleyen arkadaşlarım benim az çok nasıl bir konumda olduğumu biliyorlar. Öğlen güneşi konumunda olduğum için arkadaşlar bunları başka muhafaza edebileceğim bir yerim de yok. Haliyle toprağım ıslak ve öğlen güneşi aldığında bu ne olacak arkadaşlar? İlla ki bu saksıların içinde köklerini haşlamaya başlayacak sıcağın verdiği etkiyle. Ben bunlara file de koymuş olsam bu değiştirmez bunu. Hani belki birkaçını kurtarır ama büyük ihtimal birçok sukulentimde problemi yaşarım. Hem güneşin altında hem toprak ıslak. Bu da ne demektir arkadaşlar? Aslında sukulenti yani çürümesine davetiye çıkarmak gibi bir şey benim için. O yüzden böyle olabildiğince hep erteledim. Ve nemin etkisiyle zaten bakmayın hala aktif kökleri. Ben bunu anlayabiliyorum. Şu aşağıda göstereceğim. Hemen aktif yani kökler. Nemden dolayı benim kökleri böyle kupkuru taş gibi olmuyor. Tabii ki bunları ben hep göz önünde bulunduruyorum arkadaşlar. Sizler de hani bunları böyle düşünerek aslında böyle hareket etmenizi tavsiye ederim. Bakın ben bunlara dün akşam işte sulama yaptım. Bir görseniz arkadaşlar, bakın daha hala dolgunlaşmamışlar ama tabii ki dünkü hallerini bildiğim için öncesi hallerini şimdi depolamaya başladıklarını görebiliyorum. Yani kökleri hala aktif. Köklerinde bir problem yok. İnşallah böyle kurumaları da güzel olur da bir problem yaşamam yani.
Bu şekilde böyle bakın mesela burada minibel var. Şu yapraklarından anlayabilirsiniz. Hepsi bu şekildeydi. Bakın dün sulama yaptığım itibariyle önce göbekteki olan o rozet hemen toparlamaya başlamış. Şimdi sıra sıra artık diğerlerini depolamaya devam edecek. Şu da pasaklı oldu, bakar mısınız? Üzerleri toz içinde. Pek böyle yapraklarına su değdirmeden toprağın böyle yüzeyini ıslattım arkadaşlar. Biraz biraz ilerlemiş olabilirim, yani biraz fazlaca verdim aslında ama çok susuz oldukları için. Bakın arkadaşlar böyle hepsi kapanıyor. Burada bir yaprak döküldüğünü gördüm. Bakın bu rozeti kestim. Rozetim içeride. Bu da bakayım eğer sağlamsa yavru verecek, yoksa bu da çürüyüp gider zaten ama yumuşamış. Bakın şimdi görüyorum arkadaşlar. Bakın bak. Bakın görüyor musunuz? Bakın kapkara olmuş. Evet, bu çürümüş. Ve kök kısmından değil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gövde. Bakın canlı canlı. Dün bu kadar tabii sert yumuşaklığını fark etmedim. Bakın göbeğin yani gövdenin ortasından çürüme başlamış. Bu sene bende zaten birçoğu bu şekilde oldu. Sonra ilerleyip gitti arkadaşlar. Çok acayiptir. Direkt böyle kapkara olmuş. Bakar mısınız? Allah'ım ya Rabbim. Bu nasıl bir şeydir? Resmen çürümüş. Göbeğin gövdenin tam orta kısmından onu çıkartırım. Yani böyle sürprizlerle de, kötü sürprizlerle de karşılaşıyorum tabii ki. Şunlara bakar mısınız? Bunları da suladım. Ne ilerlediler ne geri çürüdüler diyeyim. Ama iyi gidiyorlar arkadaşlar. Sonbahara ulaştıklarında çok güzel olacak inşallah. Buradaki de auricula. Auriculamı da suladım. Yani hepsi sulandı. Burada da loşing var arkadaşlar. Bakın çok güzel bu da. Bunun kestiğim rozet başka camda. Salsa verde. Ona da sulama yaptım. Buradaki de Marcus Variegata. Şu pink berry'ler. Bunlar da nasıl susamışlardı arkadaşlar. Böyle lastik gibi olmuş derler ya. Aynı onun gibiydi. Bakın bunlar da hemen depolamaya başlamışlar. Şuradaki küçük böyle arajma. Onlar da iyi. Bunu da suladım. Bu da güzelce ametistinum su depolamaya başlayacak. Diceroism burada. Putki. Yani şöyle aslında gördüğünüz gibi Bunlar yine olduğu gibi maşallah yerinde arkadaşlar. Tabii benim bu Grapto ailesinden çektiğimi biliyorum ben zaten. Bu da problem vermiş yani, sağlık olsun. Genel olarak gördüğünüz gibi hepsi yani iyi durumda. O sonbahar kış dönemindeki gibi formları olmasa da sağlıkları yerinde çok şükür yani. Önemli olan da bu bizim için. Şuraya taş girmiş, onu almaya çalışıyorum. Bizim için önemli olan da bu tabii ki arkadaşlar. Sağlıkları yerinde olsun, sonbahara ulaşsın. Hepsi bir şekilde toparlar. Bunlar Lovely Rose'larım. Bakın nasıl susamışlardı. Şöyle koyduk. Burada da Afterglow. Bakın bu da ne kadar güzel büyüyor aslında. Şu mini belim. Dur şurayı şöyle yapalım. Şu mini bel variegata alt yapraklarını çok kurutmuştu. Bunu da suladım. Bu da Frevel. Onlar bile depolamaya başlamışlar. Şurada Rainbow yaprak dökmüş arkadaşlar. Bilmiyorum, bakalım. Ama genel olarak iyiler. Bakın bu da Chocolate Bronze Chocolate Variegata. Bu da çok susamıştı zaten. Şöyle göstereyim size. Bakın anlaşılıyor zaten yapraklarından. Ama çok güzel. Su depolamaya başlamış yani. Bakar mısınız orta göbeklerindeki o rengine? Bu şekilde. Arkadaşlar iyi kötü atlattık yani. Daha var tabii, riskli dönemler daha henüz bitmedi. Elimden geldiğince ben de tabii ki dikkatli olmaya çalışıyorum. Sizler de arkadaşlar sulama konusunda hiç acele etmeyin. Hani ya gerçekten hani kimseye burada şey yapmıyorum, hani nasıl diyeyim, hedef göstermiyorum tabii ki de, hani mesela sulama yapın, korkmayın gibi şeyler söyleyenlerle bizim konumlarımız bir değil arkadaşlar. Hani herkes dediğim gibi böyle kendi konumuna göre aslında bir yol belirlemesi gerekiyor. Şimdi ben bu sukulentlere yeni bakmaya başlamadım. Yani sukulent bakmaya 5 yıldır devam ediyorum arkadaşlar. Tabii ki yazın böyle sulama yaptığımdaki çürümeleri falan gördüğümden dolayı benim konumda olabildiğince hep erteliyorum. Güzel bir esinti, güzel bir böyle hava varsa, birkaç günlük gidecekse onu takip ediyorum yani, öyle diyeyim. Onun dışında pek sulamaya yanaşmıyorum.
Olabildiğince korumaya çalışıyorum yani. Bakın yine de yani şöyle sizler de gördünüz arkadaşlar, hepsi yerinde duruyor. Yani bitkinler, evet, susuzlar, kurumuşlar yapraklar ama sağlıkları yerinde. Yani dediğimiz gibi bizim için de önemli olan bu durum arkadaşlar. Sağlıkları yerinde olduktan sonra inşallah sonbahara hızlıca toparlayacaklardır. Bakın şurayı da göstereyim arkadaşlar. Şöyle netlerse. Bakın bunlar da böyle örtülü. Bu şekilde bir de sıra oraya gelecek. Orayı da hep düzenleyeceğim. Tekrar temizleyeceğim. Sulamalarını yapacağım derken onları da inşallah düzene koyacağım. Bu şekilde arkadaşlar. Bugünlük videom bu kadar olsun. Burada da böyle ufak tefek kayıplarım oldu. Bunun burada Subsessilis variegata vardı. Onun rozetini kestim arkadaşlar. Çürümüştü kökten. O da köklenmedi hala. Bekliyorum onu da. Böyle böyle astım işte. Bu şekilde böyle düzenledim. Umarım sizlerde de her şey yolundadır. Biz iyi kötü bu süreçleri bu şekilde geçirmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.